Yuki beats yapar durur moruk bütün beatleri. İp takıp dolastiriyorum bütün hitleri. Aldım piyasada satılan bütün jeepleri. Dinleyen diyo kano nereden buldun beatleri? Dinleyen diyo kana bu beatler bütün beden. Dinlerken kaldın dersten, bittik derken kalk gel evden. Dedim benim kardeşim ergen. Kalkıyorum ben hep erken. Hep geçe ekiyor uzuyor ben tam bitti derken. Yaklaşır saatler yelken. Bozuldu birden dengem. Yükseldi kafam yerden, uzaklaştım ben kendimden. Galiba yüksek sesten kanka bunlar hepsi sesten. Patron olur kovma beni. Geç kaldım morning seksten.
Morning sex.
Evet, morning seksten. Kano bu sana disim. Yazarken çok hissizim. Hatasızım ve birazcık tatminsizim. Konuşmuyorum pek bu aralar sessizim. Yanlış anlama, bu da benim seçimim. Kefilim ipler çekip gerilim. Çektiklerim benim bana çektirdiklerin. Kafamda çok gezdim, yazdım bozdum ve çizdim. Kanserdim ben bir kistim. Azaldı artık ilgim. Bindim bittim ve gittim. Aldım cevapları. Dizeceğim bir bir raflara, bırak numarayı. Artık ben bir dervişim. Oturmuş ve ermişim. on ikiye hedef aldım, artık sensin menzilim.
Yuki beats yapar durur moruk bütün beatleri. İp takıp dolaştırıyorum bütün hitleri. Aldım piyasada satılan bütün jeepleri. Dinleyen diyo kano nereden buldun beatleri?
Ben kim amına?